Zeytin ağaçları yavaş yavaş büyür ve buna değecek kadar uzun ömürlüdür. Yüzlerce hatta binlerce yıl içerisinde toprağın tüm faydalı bileşiklerini içerisinde toplayan zeytin tanelerinden elde edilen saf zeytinyağı ise Türk ve Anadolu kültürü için çok önemli bir konuma sahiptir. Ana vatanı Türkiye toprakları olan ve eski zamanlardan beri tıbbi amaçlar için kullanılan bu besinin insan vücuduna olan faydaları saymakla bitmeyeceği gibi her geçen gün yeni bir faydası daha keşfedilmektedir. Tıp dünyasını hayrete düşüren bu bitkisel yağ ısıya maruz bırakılmadan çiğ olarak tüketilirse vücudumuza inanılmaz faydalar sağlayarak birçok hastalığın oluşumunu engellemektedir. Zeytinyağı tüketiminin faydaları ve zararları nelerdir? Ne zaman, nasıl ve ne kadar tüketilmeli? Kimler tüketirken çok dikkatli olmalı? Hep birlikte inceleyelim. Faydalarına geçmeden önce kanalımıza ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Her gün yeni bir bilgi videosu ile karşınızdayız. Günde bir tatlı kaşığı çiğ zeytinyağı tüketiminin faydaları nelerdir? Zeytinyağı çok yüksek oranda antioksidan içerir. Bu sayede sindirim sistemini düzenler ve bağırsakların kaliteli çalışmasını sağlar. Ayrıca sindirim sağlığını korumak için çok önemli olan probiyotiklere sahiptir. Bu da bağırsak dostu bakterilerin beslenmesi anlamına gelir. İçerdiği diyet posası ve polisakkaritler bağırsak florasını koruyarak sindirimi rahatlatır. Şişkinlik ve hazımsızlık riskini azaltarak toplam sindirim sağlığı için çok önemli sorumluluklar alır. Antibakteriyel özellikleri midede yaşayan ve mide ülserine neden olan Helicobacter pylori isimli maddenin yayılımını engelleyerek mide iç duvarını korur. Kaliteli yağlar yüksek oranda folik asit barındırır. Bu asit grubu özellikle mide içerisindeki zararlı asitlerin çoğalmasını engellemektedir. Kalp ve damar sağlığı için bir kaşık zeytinyağı. Zeytinler bol miktarda yağ içerir. Ancak bu yağlar iyi kolesterolü arttırdığı tespit edilen sağlıklı yağlardır. Bulundurduğu antioksidanlar vücuttaki kötü kolesterolün oksidasyonunu engelleyerek kalp hastalıklarının önlenmesi için çok olumlu faaliyetlerde bulunur. Kalp sağlığını koruyan omega üç ve omega altı gibi sağlıklı yağlar içeren zeytinyağı hücre duvarının güçlenmesinde etkilidir. Polifenoller içermesi sebebiyle kalp hastalıklarına karşı koruma sağlayan arter duvarlarının elastikiyetini arttırır. Dolaşım sistemine yaptığı katkılar ile kanda bulunan lipid miktarını düzenleyerek damar tıkanıklıklarının önlenmesi için oldukça önemli sorumluluklar alır. Bunun yanında bulundurduğu potasyum kan damarlarındaki serbest radikalleri azaltarak kan basıncını dengelemektedir. Ayrıca zeytinyağı şeker miktarını dengeleyen ve vücut tarafından kullanılma şeklini kontrol eden doymamış yağ asitleri bakımından çok zengindir. Kan şekeri dengesizliklerine sahip olan kişilerde besinlerden alınan şeker parçacıkları vücuttaki protein maddelerine yapışarak onları kullanılmaz bir hale getirir. Bu işlemin ismi glikasyondur. Zeytinyağı içerisinde bulundurduğu antioksidan özelliklere sahip olan omega üç yağ asitleriyle glikasyon oluşum riskini azaltır. Bu sayede kan şekerinin kontrolünü kolaylaştırır. Bir tatlı kaşığı çiğ zeytinyağının tamamen sindirilmesi yaklaşık altı yedi saat sürmektedir. Bu zaman aralığında zeytinyağı asitleri parçalanarak kan şekerini dalgalandırmadan düzenli olarak kana verilir. Ani acıkma ve kan şekerinin düşmesine engel olarak kilo kontrolüne destek olur. Metabolik faaliyetler için de çok önemli faydalar sağlayan zeytinyağı bazal metabolizmanın hızını arttırır ve hem sindirim hem de kan şekerine yaptığı faydalar ile uzun dönemde vücudun yağ yakım seviyesini yükseltir. Bununla birlikte vücut içerisinde diüretik özellikler gösteren zeytinyağı uzun vadede böbrek sağlığını geliştirir. Safra kesesinde kum oluşumunu önler. Ayrıca karaciğer dokusu için oldukça önemli etkiler gösterir. Karaciğerin toksinlere ve atıklara maruz kalmasından dolayı pek çok hastalık oluşabilir. Karaciğer tüm vücudumuzu temizlerken karaciğerimizi de zeytinyağı temizler. Bulundurduğu sağlıklı yağ asitleri karaciğer fonksiyonlarının arttırılmasında büyük bir pay sahibidir. Karaciğeri toksinlerden kurtarır ve uzun dönemde oluşabilecek problemleri en aza indirir. Öte yandan düzenli çiğ zeytinyağı tüketimi vücudun pH seviyesini dengeler. Sağlıklı bir pH seviyesi iltihaplanma ve buna bağlı rahatsızlıklar ile mücadele eder. Hayati organ dokularını geri dönüşü olmayan hasarlara karşı korur. Daha sağlıklı bir beyin yapısı için bir kaşık zeytinyağı. Zeytinyağı gelişmiş bir biliş ve bilişsel düşme riskini azaltan sağlıklı yağlar ve E vitamini içerir. Birincil yağ kaynağı olarak çiğ zeytinyağına dayanan diyetlerin Alzheimer ve Parkinson gibi bilişsel hastalıkları engellediği yapılan araştırmalarda kanıtlanmıştır. Bulundurduğu A, B bir, B iki, demir ve niasin beyin hastalıklarını önlemek için çalışan ve sağlık açısından çok önemli sorumluluklar alan bileşiklerdir. Aynı zamanda düşük serotonin ve melatoninin neden olduğu depresyon ile savaşırlar. Zeytinyağında bulunan triptofan, melatonin ve serotoninin arttırılmasına destek olarak kaygı ve stres seviyelerini düşürür. Beyin fonksiyonlarının iyileştirilmesinde etkilidir ve böylece depresyon ile mücadele ederek uyku kalitesini arttırır. Ayrıca içerisindeki B bir ve B iki vitaminleri elektrik sinyallerinin verimliliğini arttıran, sinir sisteminin düzgün bir şekilde çalışmasını sağlayan sinir kılıfı olan miyelinin oluşması için gereklidir. Bu neden ile doğal sızma zeytinyağı ve doğrudan zeytin tüketmek vücudun stres ve depresyon ile mücadelesine yardımcı olur. Hastalıklara karşı zeytinyağı, bağışıklığı güçlendirmede en etkili besinlerden biri zeytindir. Uzmanlar içerdiği vitaminler sayesinde zeytinin neredeyse tüm dış etmenli hastalıklara karşı iyi geldiğini belirtmiştir. Demir, potasyum, kükürt ve kalsiyum gibi sağlığa oldukça faydalı mineraller içeren zeytin, bu bileşikler ile oksijen taşınmasından yiyeceklerin parçalanmasına kadar çok geniş bir yelpazede olan çeşitli sorumluluklar alır. Bu yetenekler temelde bağışıklık faaliyetlerini kolaylaştırırken vücudun direncini arttırır. Bulundurduğu sağlıklı yağ asitleri hücre yapısını koruyarak bakteri ve virüs kaynaklı yaşanan ve bağışıklık sisteminin düşük olduğu süreçlerde kontrolü eline alan hastalıklı yapılar ile mücadele eder. Virüs temelli olan soğuk algınlığı, nezle ve grip gibi solunum yolları hastalıklarının iyileşme sürecini kısaltır. Güçlü bir savunma mekanizması oluşturur. Aynı zamanda iyi bir iltihap temizleyicidir ve öksürüğün geçmesinde oldukça etkilidir. Bir kaşık bal ile tüketildiğinde boğaz dokusunun yumuşaması için çok önemli faaliyetlerde bulunur. Daha sağlıklı kas ve kemik dokusu için zeytinyağı. Yüksek oranda kalsiyum içeren zeytinyağı kemik yapısı için oldukça önemlidir. Araştırmalar zeytinlerdeki polifenollerin kemik yapısını ve hasarını önlediğini kanıtlamıştır. Bu maddeler kemik oluşumu için hormon salgılayan hücre sayısını arttırarak kemik sağlığını iyileştirir ve geliştirir. Bulundurduğu antioksidanlar ve kalsiyum kemik kaybını önlemede oldukça etkilidir. Bulundurmuş olduğu linolik asit vücut dokusundaki kalsiyumun çok daha verimli bir şekilde kullanılmasına yardımcı olur. Kemik oluşumunda ve korunmasında çok önemli roller oynayarak kemik erimesi belirtileri için yavaşlatıcı etkiler sunar. Ayrıca içerisinde bulundurduğu potasyum kas kasılmaları üzerinde oldukça etkilidir. Kas ve bağ dokusunu iyileştirir. Kasların dinlenmelerine olanak verir. Kas dokusundaki gerginliği azaltır. Kas yorgunluğu ve ağrıları önlemek için mücadele eder. Bu da kemiklere binen yükü hafifletir ve uzun dönemde fizyolojik sağlığımızı geliştirir. Ayrıca zeytindeki fenolik bileşikler çeşitli kanser türlerinin tedavisine de yardımcı olur. İçerdiği antikanser özelliklere sahip olan bileşikler vücuttaki serbest radikaller ile savaşarak kanserli hücrelerin gelişimini ve yayılımını yavaşlatır. Omega üç yağ asit çeşitleri birçok kanser hücresinin büyümesini dolaylı yoldan engellemektedir. Etkin özellikleri bulunan bu maddeler ve ayrıca içerisindeki antioksidan dizisi kanser oluşumundan büyük ölçüde sorumlu olan hücresel stresle savaşarak güçlü bir bağışıklık sistemi oluşturur. Daha sağlıklı bir cilt için zeytinyağı, hava kirliliği ve güneş ışınları gibi olumsuz etmenlerden cilt yapısını koruyan zeytinyağı, cilt nemini arttırarak deri problemlerinin azaltılmasına yardımcı olur. Bununla birlikte içerisindeki kaliteli yağ asitleri daha sağlıklı bir deri yapısının oluşması için oldukça önemlidir. Bu neden ile birçok güzellik ürününün içerisinde zeytin ve zeytinyağı özü kullanılmaktadır. Öte yandan barındırdığı omega üç ile saç dökülmesi ve kırılmasına karşı oldukça etkili bir besindir. Saçın yapısını Güçlendirerek dolaşımı arttırır ve her bir saç telinin daha kaliteli bir şekilde beslenmesine yardımcı olur. Antibakteriyel özellikleriyle kepek oluşumunu engeller, güçlü ve parlak saçların oluşmasına yardımcı olur. Saçların daha düzenli uzaması ve sağlıklı bir hale gelmesi için gerekli olan nem oranını düzenler. Özellikle yıpranmış ve kırık saçlara sahip olan bireyler zeytinyağı gibi faydalı yağ asitlerinden faydalanmalıdır. Daha sağlıklı bir göz dokusu için zeytinyağı. Bir kaşık zeytinyağı günlük önerilen A vitamini miktarının yüzde yirmisini karşılamaktadır. A vitamini retinal forma dönüştüğünde sağlıklı gözler için olmazsa olmazdır. Gözün aydınlık ve karanlığı daha iyi ayırt etmesini sağlayarak gece görüşünü iyileştirir. Ayrıca A vitamini retina dejenerasyonu ve diğer göz hastalıklarına karşı oldukça etkilidir ve uzun vadede göz sağlığımızı korur. Bununla birlikte doğru miktarda yapılan zeytinyağı tüketimi hormon dengesi ve sağlığı için de oldukça önemlidir. Yeni yapılan araştırmalara göre günde bir tatlı kaşığı çiğ zeytinyağı tüketmek sağlıklı bir hormon seviyesinin sağlanmasına yardımcı olarak vücut canlılığını ve verimliliğini arttırmaktadır. Ayrıca zeytinyağının içerisinde bulunan sağlıklı yağ asitleri vücudumuzun işleyişi için çok önemlidir. Yağ asitleri vücuttaki yeni hücrelerin sağlığının korunmasına yardımcı olur ve özellikle gelişim çağında çok önemlidir. Peki zeytinyağı tüketiminin zararları var mı? Ne zaman, ne kadar ve nasıl tüketilmeli? Kimler tüketirken çok dikkatli olmalı? Toprağın tüm faydalı bileşenlerini içerisinde barındıran zeytinyağı her besinde olduğu gibi bilinçsiz, yanlış ve aşırı tüketimi belirli sorunlar oluşturur. Öncelikle bilinmelidir ki sağlıklı doymamış yağ asitleri ısıya maruz bırakılmamalıdır. yüz derecenin üzerine çıkmış bir zeytinyağı yavaş yavaş kalitesini kaybeder. Bu neden ile ısıya maruz bırakmadan üretilmiş yağları yine aynı şekilde uzun süreli ısıya maruz bırakmadan tüketmeliyiz. Bununla birlikte mide iç duvarından başlayarak kalın bağırsağımıza kadar giden sindirim yolunu temizleyen zeytinyağı çok fazla miktarlarda kısa bir süreç içerisinde tüketilirse sindirim yolunu çok fazla meşgul ederek belirli sindirim problemlerine neden olabilir. Bu problemlerin en başında ishal gelmektedir. Ayrıca zengin bileşik ve yağ asitlerine sahip olan zeytinyağı yüksek bir kalori oranına sahiptir. Bu neden ile çok fazla tüketildiğinde kilo problemlerine neden olabilir. Öte yandan günümüzde zeytin özü ilaç yapımında kullanılır ve belirli ilaçlar ile etkileşime girme potansiyeli bulundurur. Özellikle sürekli olarak ilaç kullanıyorsanız zeytinyağını düzenli olarak tüketmeden önce doktorunuza danışın. Peki zeytinyağı ne kadar tüketilmeli? Uzmanlar beslenme düzeni için sağlıklı yağ alımının oldukça önemli olduğunu belirtmektedir. Isıya maruz bırakılmamış zeytinyağının haftanın iki üç günü günde bir tatlı kaşığı tüketilmesi önerilmektedir.
Zeytinyağı ile yapılan kızartmalar burada saymış olduğumuz faydaları kapsamamaktadır. Doğru zeytinyağı seçilip mutfağa geldiğinde uyulması gereken belirli kurallar vardır. Zeytinyağı ışıktan, nemden, kokudan mümkün olduğunca uzak tutulmalıdır ve sabit bir ısıda saklamak önemlidir. Zeytinyağı en iyi koyu renk cam şişede ve paslanmaz krom nikel teneke kutularda muhafaza edilir. Özellikle salatalara ve yemeklerin üzerine eklenen zeytinyağı uzun süreçler içerisinde sağlık seviyenizi yükseltecektir. Siz de bu bilgiler ışığında beslenme programınıza zeytinyağını ekleyip faydalarından uzun vadede yararlanabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İyi kalın, bilgiyle kalın.